Abi sence hacca gitmek dolandırıcılık mıdır? Yani 100.000 TL gibi bir fiyat ödüyorlar. Kardeşim Allah'ın rızasını almak demek ki 100.000 TL'ye patlıyor. Ya Allah o kadarını istiyorsa 100.000 TL okey. Sektör çok büyüdü ama farkında mısınız? Yani 50-60 sene önceki şeytan taşlama fotoğraflarına baktığınızda bir tane kaya var. Oraya millet taş fırlatıyor. Şimdi 3 tane kaya yapmışlar. Çoğalmış yani şeytanı 3'e bölmüşler adamlar. Baba, oğul, kutsal ruh gibi. 3 tane şeytan taşı koymuşlar ve parayla taş satıyorlar yani. Her taş 10 TL artı neyse. Millet orada gerçekten şeytanın gözüne burnuna attığını zannediyor. Hayvan gibi abanıyor. Bir tane Kabe var. Hep fakirlikten, peygamberin yaşadığı zorluklardan, Mekke devrinden bahseder İslami kaynaklar. Ama Kabe'nin etrafına baktığında gökdelenler, 5 yıldızlı oteller, anormal lüks bir takım hizmetler ve milyon dolar. Yani din bir sektördür arkadaşlar. Din bir ticaret aracıdır ki zaten ticaret ve pazarlık da dinde sünnettir. Oradan anlayın. Peygamber bile tüccar ya. Ya peygamberi tüccar olan bir din de elbette kendisi üzerinden ticaret yapar yani. Millet de Allah rızası kazanacağım, sevap toplayacağım, cennete gideceğim mantığıyla elinde avucunda olmayan parayı bile borç harç bir şekilde çıkartır, öder. Bir hacca gider 100.000 TL, 500.000 TL'ye patlar. Onunla gidip 500 tane aç doyurmak aklına gelmez ama. Önemli olan Arap topraklarına ayak basmak, onu yerine getirmek. Müslümanlarda bazı farklı ahlak anlayışları da görüyorum. Yani mesela Afrika'daki aç insanları doyurmak için bazı kampanyalar düzenleniyor. Bağış yolluyorsun, işte senin yolladığın bağışla atıyorum o akşam 20 kişiye pilav, tavuk dağıtıyorlar neyse artık. Sen bağış gönderiyorsun veya senin adına birileri bağış yapıyor. Ama sen Diamond Tema'sın diye ya da ateist olduğun, agnostik olduğun, dinsiz olduğun için senin bağışını kabul etmeyiz diyor adamlar. Orada 100 kişiyi doyuracaksın, iyilik yapmış olacaksın. Önemli olan Müslüman olmak veya olmamak değil yani oradaki mağdur insanların biraz karnının doyması ve iyiliğini, bağışını adamlar kabul etmiyor. Senin paranla biz burada yemek dağıtmayız diyorlar mesela. Seni kafir, cehennemlik şeyi görüyorlar. Bunu yaşadık yani. Benim adıma birisi gitti bağış yaptı. Adamın bağışı geri çevrildi benim adıma yapıldığı için. Ama bu diyanet, bu camiler, bu hocalar, imamlar benden vergi almayı biliyor. Benim vergimle maaş almayı, köşeyi dönmeyi, arabalara binmeyi biliyor. Benim gibi binlerce belki milyondan fazla dinsizin parasıyla, onların vergisiyle cami yaptırmayı ya da alkolün, sigaranın hatta sanal kumarın vergisiyle din ticareti sürdürmeyi biliyorlar. Ama iş elden vermeye geldiğinde, bireysel bir şekilde yardımcı olmak istediğinde yok biz bunu kabul edemeyiz. Demek ki oradaki aç insanların veya mağdur insanların Karnının doymasını, bir şekilde bir yardımdan istifade etmesini önemsemiyorlar. Lafta. Kendi egoları, kendi kibirleri daha ön planda. Biz bir dinsizden yardım almayız. Oradakiler açlıktan ölüyorsa ölsün. Enteresan bir milletiz arkadaşlar. İslamiyet anlayışımız da enteresan. Ne desem bilemiyorum. Ne desem az gelir. Lafta çok ahlaklı, çok dürüst, çok yardımsever. Kimsenin malında mülkünde gözü olmayan, kimsenin karısına yan gözle bakmayan, kimsenin arkasından konuşmayan, dedikodu yapmayan, iftira atmayan, çalmayan insanlarız. Ülkece böyleyiz. Ama icraate, gerçeğe bakıldığında herkes ne söylüyorsa tam tersini yapıyor. Herkes birbirine karşı maske takıyor. Herkes herkesin yalancı olduğunu biliyor. Buna rağmen bozmuyor. Bozuntuya vermeden rol yapmaya devam ediyor. Adam sabahın köründe kalkıyor, camiye gidiyor, namaz kılıyor. Döndükten sonra ama ilk yaptığı şey bir harama girmek, yalan söylemek, ne bileyim kiracısını evden kovmak, bir şekilde insanlara zulmetmek ya da kıldığı namazla, taktığı takkeyle gösteriş yapmak. Ne diyeyim, Allah'ı böyle kandırabiliyorsanız kolay gelsin. Ben kanmadım. Beni kandıramıyorsanız Allah'ı hiç kandıramazsınız bence. Söylemiş olayım. Kur'an'ı araştırıyorum. Yasin 38-40 güneşin Samanyolu galaksisinde yüzdüğünü nasıl bilebilmiş? Gerçekten şaşırdım. Mucizeler videonda yoktu, cevaplar mısın? Oğlum bitmiyorsunuz ya. Ne kadar çok seviyorsunuz mucize muhabbetini. Al yazıyorum Yasin 38-40. Müslüman ol sen de kurtul, ben de kurtulayım kardeşim ya. Al ekrana veriyorum. Hadi okuyalım. Yasin 38. Güneş kendisine ait yerleşik bir düzene göre yörüngesinde akıp gider. Bak bu yörüngesinde meal, bu yorum. Arapçada yörüngesinde diye bir kelime yazılmamış. Bir düzene göre denmiş. Yörüngesinde diye modern bilgilerden hareketle tefsir edenler, meal verenler böyle yazmışlar. Daha bilimsel dursun diye. Bir düzene göre akıp gider. Bu çok güçlü ve her şeyi bilen Allah'ın takdiridir. Bu mu Samanyolu galaksisi içinde yüzüyor dan kasıt? Kardeşim insanlar kör mü? Millet ne zannediyordu binlerce yıl boyunca? Dünya merkezde aha böyle duruyor. Güneş etrafında dolaşıyor böyle. Ay etrafında geziyor. Dünya merkezli güneş sistemi, dünya merkezli uzay sistemi, yıldız sistemi oluşturulmuştu. Binlerce yıl boyunca Mısır'da, Sümer'de, Babil'de, Akad'da, Yunan'da, her yerde gök haritaları çizilmişti, dünya merkezdeydi. Çünkü bir tek dünya kıymetli ve yukarıda gördüğümüz şeylerden ibaret diye düşünüyordu insanlar her şeyi. Biz çok önemliyiz ya, merkezde olmalıyız. Ve bunun da en temel sebebi insan gözünün göğe baktığında güneşin doğudan doğup batıdan battığını görmesi. Sen ne görüyorsun? Güneş hareket ediyor. Güneş yüzüyor. Gökte böyle tur atıyor. Yani güneşin bir taraftan doğup bir taraftan battığını düşünmek için uzay, galaksi, samanyolu, bilimsel mucize, Allah bilebilir ancak. Biz nereden bileceğiz? Buraya bağlayacak bir sebep yok ki. En cahil cühela, en hiçbir şey bilmeyen dağlı adama da sorsan o dönemde diyecek ki güneş buradan buraya gidiyor işte bak. Görmüyor musun? Buradan geldi buraya yüzdü. Yani bu ayet modern astronomiyi, modern bilimi destekleyen bir ayet değil. Tam tersi çok ilkel, eski mitolojilerde de olan dünya merkezli sistemi doğrulayan bir ayet.
Bilimsel açıdan çok da mantıklı değil yani. Ama şu an ne diyorlar? Güneş de sabit değil. Güneş de kendince hareket ediyor ve dünya ve diğer gezegenler etrafında dönüyor. Bu yüzden güneş de öyle put gibi beklemiyor yani. Çok yanlış sayılmaz. Yani burada bilimsel bir hatayı mantıklı bir şekilde sunmaya çalışıyorlar sadece. Bu çok mantıklı bir ayet değil yoksa. Ay içinde menziller belirledik. Sonunda o hurma salkımının ağaçta kalan yıllanmış sapı gibi olur. Ağaçta kalan da yine ekleme. Daha rahat anlaşılsın diye. Hurma salkımı da işte şöyle görünüyormuş. Kıvır kıvırmış. E tamam, biz aya baktığımızda o da dünyanın etrafında dönüyor böyle kıvır kıvır. Demek ki bu da mucize. Kardeşim buna gerek yok. Güneşin, ayın böyle sağdan sola, soldan sağa gittiğini görüyor insanlar. Hareket ettiğini görüyor. Kendince bize öyle görünüyor yani. Ve bu hareketi de diyor ki tüm dünyayı turlasa yuvarlak yuvarlak olur. Değil mi? Üstümüzden geçiyor, altımıza indiğinde biz görmüyoruz. Dünyanın düz olduğuna inandıkları için dünya böyle. Buradan geldi güneş. Bak buraya geldi ya şimdi uca. Aşağı indiğinde karanlık oluyor bizim için. Gece. Çünkü artık güneş altımızda kaldı ve dünyanın altında yaşayan yok. Biz üstteyiz. O gidince ay geldi. Etrafımızda sürekli tur atıyor. Böyle düşünmüşler bak, hurma salkımı gibi. Bugünkü galaksiler, bugünkü güneş sistemleri gibi değil yani. Kast edilen şey o değil. Her duyduğunuza, her okuduğunuzda inanmayın arkadaşlar. Sen kendin okuyarak böyle bir mucizeye veya iddiaya ulaşmış değilsin. Sen bunu bir yerden görmüşsün. Her gördüğüne inanma be. Bana da inanma. Git bir bak bakayım böyle mi değil mi? Bir emin ol kardeşim. Tamam mı canım?